Japonya'dayız. Size ilginç bir tren göstereceğim arkadaşlar. Bu trene gelin. Ama bilet bulması çok zor. Çok güzel bir trenle Kyoto'ya gidiyoruz. Trenin tuvaletine bakın. İnanılmaz. Şurada gel yap, burada dur biraz. Aoniyoshi trenine geldim. Tren biletini 1,5 ay önceden aldım. Vallahi ilginç ilginç. Güzel gözüküyor. İçerisinde kafe gibi yer yapmışlar ya. Bu trenle geldik abi. Teşekkür ederim. Görüşürüz abi. Ben yine geleceğim. Trenin kendi ücreti 2000 yen. Osaka'dan Kyoto'ya gelirseniz de 1190 yen artı kesiyor. Toplamda 20 dolara Osaka'dan Kyoto'ya Aoniyoshi trenleriyle gelebilirsiniz.